Sen kırk yıllık milliyetçi hareketi yavru muhalefet diyorsan, sen ise tamamen iktidarında dahi cücük olarak nitelendirirsin. İktidara tekrar hevesleniyor. Yoksa altı milyon işsiz, işsinin insafsız. Nereden öğrendiği meçhul, kim kulağına fısıldamış o da bilinmiyor. Bir otuz altı etnik unsurdan bahsediyor. Kimdir bu otuz altı etnik diyorsun, unsur diyorsun? Beşi altısını sayıyor, gerisi yok. Evinizde çocuklar televizyonun karşısına dizilmiş oturuyorlar. Karşınızda reklamlara çıkan çocukların elinde çikolatalar, püskevitler, birbirlerini ikram ediyorlar, birbirleriyle yiyorlar, şakalaşıyorlar. O çocuk aklından geçiriyor, benim de bir çikolatam olsa, benim de bir püskevitim olsa diyor. Anne bana niye almıyorsunuz diyor, bizde niye yok diyor. iki bin dokuzu yazarken de iki sıfır var. dokuzun yanındaki sıfır solda sıfır. Sildiniz. Kaldı mı dokuz? ikinin yanında bir sıfır var. Onu da sildiniz. Kaldı mı iki? Toplayın ne yapar? on bir yapar. iki bin dokuzun içerisindeki iki sıfırı da sildiniz. Ne kaldı? yirmi dokuz kaldı. on bir ile yirmi dokuzu toplayın. kırk yapar ve Milliyetçi Hareket Partisi'nin kırkıncı yıl dönümü.
İnşallah, inşallah. Bunlar kendilerine bağladılar hortumu, kendilerine bağladılar.
Ne hortumu, kanalizasyon borularını bağladılar.
Kendilerine bağladılar. Kendilerine bağladılar.